Vallahi kaçak girdim şu anda. Hii. Aha bir tırstım ha şu anda. <laughs> Aman aman aman. Aho. Bu yanardağ bizim Erciyes'e benzemiyor mu? Ha, onda iki çıkıntısı var ya. <laughs> Delikanlı günaydın. Hadi bay bay. İyi kal tamam mı burada? Hani bir şey oğlum benim. O <laughs> güne böyle tatlı şabacı. Canım canım fıstıkım. Hadi. Hadi bakalım. Şimdi havlayarak gelirsin zaten. Evet. Güne çok erken başlıyoruz. Niye bu kadar erken başlıyoruz? <laughs> Çünkü Milli Park'a girmeye çalışacağız ya. Of ya. Giremezsek de başka yerlere uğraşacağız. Hadi bakalım delikanlı. Aman şuraya dikkat, buralar kum. Kumda düşmeye bayağı alışkınız gerçi de. <laughs> Burayı aklımıza tutalım. Geri geleceğimiz yer burası çünkü. Aman aman aman. Aho. <laughs> Evet çıktık. Giriş burası işte. Şurayı hatırlayalım. Tres Robles'ten gireceğiz. Tamam mı alimciğim? Koş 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 koş. <laughs> Bak. Ama orada yol bitiyor. <laughs> Conquillo National Park'ın olduğu bölgedeyiz. Hava serin ama ısınacak 10 derece. Giriş iznimiz yok. <laughs> Fakat şansımızı deneyeceğiz. Zona de Eruption Volcano. Yani diyor ki bu bölgeden itibaren diyor yanardağın lav alanındasınız. Ya püskürtürse lavlar buraya gelir. Aman tavşanlara bak. Lan. <laughs> Orada bayağı bir kamping varmış ya. Evet bak yanardağ gözüktü karşıdan. İçeriye kaçak girmeye çalışıyorum şu anda. Çünkü yer yok, rezervasyon yok. Baktık dün akşam kalmamış. Anca 3 gün sonraya var. <laughs> O kadar da bekleyemem. Marsiye dedi ki, dedi sabah 7'de bir gidin dedi. Sendas Camping'de kalıyorum deyin dedi. Bakalım inşallah tutar dedik. Lago Conquillo 20. Hocam Lago Conquillo'dan önce Milli Park'a bir girelim. Gerçi acaba Milli... Ama bakın karşıya görüyor musunuz? Güneş tepesine vurmaya başladı yanardağın. İşte orası Llaima Yanardağı. Görüyor musunuz lavları? Ahay! Neyse içeri giremesek de lavları görüyoruz. Aa hakikaten. Bakın her yerde. Yanardağın püskürttüğü lavlar. Hocam bugün faaliyete geçmezsen hani birkaç gün <laughs> Yolu açmışlar, ortadan yeni yol yapmışlar. Oradan püskürtüp buraya kadar geliyor. Kaçamayız. Pardon şu ya. O neydi? O mu bu mu? Bu. Bu arkadaş. Llaima. Yanlış yeri işaret ettik. Aa. Ha. Aha da zurnanın zırt dediği yer. Vallahi girdim. Vallahi kaçak girdim şu anda. Hii. Aa vallahi kaçak kaçak içerideyim. Aa kapıda kimse yoktu. Aa kuşa bak. Aha çalıştı ya sistem hakikaten. <laughs> Ya Marsi ya süpersin ya. Dedi ki 8.30'da açılıyor. Ama dedi sen dedi önceden git dedi. 7'de git dedi. Onlar daha gelmeden kapıya girersin. Ola ki biri sorarsa dedi şu kampingde kalıyorsun dedi. Yuhuu, başardık. <laughs> Ay şimdi iyi, güzel. Evet, Yanardağ Milli Parkı'na kaçak olarak girmiş durumdayım. O yüzden dikkatli olsan iyi olur halim. <laughs> Tabii burada yollar nasıl olur ki? Böyle olur. Burada o yaban hayatı da anam puma. Lan bölgede puma var diyor. Neyse benim sesimden rahatsız olur kaçar herhalde. Karşılaşmayız inşallah. Aha bir tırstım ha şu anda. <laughs> Evet, gün ışımaya başladı iyice. Yanardağ solumuzda. Ya bakın ailenizin gezgini işte aktif yanardağınız. Dünyanın en aktif yanardağlarından biriymiş. Ve Şili'nin tabii ki. Bakalım neresine kadar gidebileceğiz. Birader inşallah bizi cezalandırmasına. Anam her taraf lavlarla dolu. Hii, buradan nasıl lav akıyordur? Zaten öyle hemen bir anda aa ben patlıyorum demiyor. Hiç acelem yok abi. Hiç acelem yok. Ağır ağır. Sakin sakin. Bakalım ne diyor burada? Sağ taraf nereye gidiyormuş? Huevos de Campo. Ha, kamp alanı varmış galiba. Bir ana yoldan bir sapmayalım bir. Çok güzel ya. Aha vallahi. Şöyle yolun ortasına durup bir fotoğraf çekinelim. Evet. Bakın. Yanardağ bölgesi ve Llaima Yanardağ. Bunlar lav artıkları. O yumuşak zemin. Çok yumuşak. Öbür taraftakiler daha güzel. Bunlar çok ince kum. Tozları bunlar. Delikanlıya bak ya. Vay delikanlı vay. Nerelere geldik ya. Güzelliği seyrettik. Fotoğraf çektik birkaç tane. Şimdi yanına doğru gidelim. Artık ne kadar gidebiliriz bilmiyorum ama. Arkadaşı kızdırmaya gelmez yani. <laughs> Şuna bak ya. Çok şanslıyım. Bakın yine stickercı abiler buralara stickerları <laughs> yapıştırmışlar şurada. Şu anda bu alanda volkanın resmen külleri üzerindeyiz. <laughs> Bakın. Görüyor musunuz? Sesler duyuyor musunuz?
İşte bu volkanın külleri. Şu arkadaşın fırlattığı küller. Oho! Resmen volkanın külleri üzerinden <laughs> yol buldum, oradan gidiyorum. Şöyle gidip gelelim mi? Dağa doğru tırmanalım mı? Oğlum vallahi buradan bu patlarsa var ya, kaçamayız da lan buradan. Kaçmak isteyen kim? Evet, volkanın üzerinde gidiyoruz. Yani böyle bir yerde volkanın üzerinde motorla gideceğimi hayal bile edemezdim. İşte belli bir süre sonra da bitkiler her yerde ürüyor. Yani hayat hemen yaşam buluyor bir şekilde. Volkanın küller üzerinde. Stop. Ne diyorsun ya? No. <laughs> Kendi kendine konuşuyor Siri. Bu volkanla ilgili yapmak istediğim şeyi yaptım. Yani hani göller, dağlar falan filan artık o kadar önemli değil benim için. Önemli olan şuraya gelebilmekti. Gözüküyor muyuz? Laymacığım, poz ver canım. Tamam, bu daha güzel oldu ya. Ay üstü alfa gibi. Llaima. Delikanlı. <laughs> Ve ben. Vallahi hiçbir Allah'ın kulu yokken geldim dedim ama <laughs> ona oho. <laughs> Nasıldı ama? Resmen gidiyorduk. Hocam tamam kumsuz mumsuz da biz de az kumda gitmedik yani. Az düşmedik yani. Tecrübeliyiz. Uyarı gördüm, diyor ki burası volkanın hani eruption alanı, yani püskürtme alanı, girmeyin içeriye diyor. <laughs> Vallahi kusura bakma. Ben o uyarıyı görmeden önce girdim. Pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Hocam ne gölü, nereden buraya göl gider ya? Şuradan geldim, böyle döndüm. <laughs> Sonra oraya döndüm. Burası bir yol mu? Sizce bu bir yol mu? Sen bir kere yanlış yerine gelmişsin. Lan Süleyman, lan Süleyman. Beni ne hallere soktun? Lavların üzerinde offroad. Var mı böyle bir dersin Süleyman Aydın? <laughs> Lavlarda offroad. İnerken dikkatli ol. Vay. Nasıl ama o lan nereden indin, nereden çıktın sen ya? Ya kardeşim ben böyle o bak Laguna Verde ve Llaima Volkanı. <laughs> Yani şimdi bakın ailenizin gezgini güzel yerlere getiriyor ve çok zorlu yerlerden geçiyorum. Amanım, amanım, tamam. Sona geliyoruz. Oho. Bakar mısınız? <laughs> Bak, bakma sen önce bir <laughs> doğru yola git. Ve Yanardağ Gölü'ne geldim. Aha da bu da stop. Verde Gölü, Llaima Yanardağı, Delikanlı ve ben. Ve kimse yok. Şimdi burada kahvaltı yapalım. Hadi. <laughs> Kahvaltı dediğinde <laughs> öyle ciddi bir şey bekleme yani.
Bu yanardağ bizim Erciyes'e benzemiyor mu? Ha, onda iki çıkıntısı var ya. Gerçi onun çıkıntıları sivri ve daha güzel. Kesinlikle görsel olarak Erciyes'in görüntüsü Llaima'dan kesinlikle daha güzel. O net. Ama bir benzerlik var değil mi? Tekir Yaylası. İşte arkası Tomarza. Şu Hisarcık'tan çıkıyorsun. <laughs> Nasıl? Azıcık biliyoruz değil mi? Öncesine kaldık. Evet. Devam ki. Trafik yeni başladı. Bakın saat 9'u geçiyor artık böyle içeriye izin alanlar girmeye başladı. <laughs> Biz bitirdik kardeş oraları. Yani bu saate kalsak bir de trafiğe kalacaktık. Yani buranın trafiğinden bir şey olmaz da toz toprak baksanıza. Şimdi geri mi dönüyoruz? Yani geri dönüyoruz. Parktan çıkacağız da başka bir yere gidiyoruz. Başka bir doğal güzellik var burada. Ya yerel bilgi, İngilizcesi local knowledge çok ama çok önemli ya. Gerçekten istediğin haritaya bak, istediğin Google'a, yapay zekaya sor kardeşim. O lokaldeki birinin sana söyleyeceği şeyi hiç kim... Bakın buraya girişim imkansızdı. Fakat kaldım ev sahibi bu bölgenin insan sonuçta dedi ki sabah 7'de git, merak etme. Bu buranın triği de budur, hilesi de budur. 7'de git girersin dedi. İşte burada görevliler falan. Abla bana baktı. Vallahi abla ben kaçak girdim. Cezası var mı bilmiyorum ama <laughs> kaçak girdim ve çıktım. Yanardağ ziyaretimiz tamamlandı. Şimdi dedim ki çok güzel bir yerden geçiyordum, böyle harika bir mekan gördüm. Dedim abla dedim, durdum burada kahve var mı dedim. Var dedi. Çok güzel bir yer. Bakar mısınız? Böyle buralarda böyle bir şey beklemezdim ben ama inanılmaz. My friend, bu ablamız bana kahve yaptı bakın. Kahvaltı yapmışım zaten biliyorsunuz göl kenarında, yanardağ manzaralı göl kenarında kahvaltımı yaptığım için karnım iyi. Ama kahveye hayır demem. Şimdi kahve içtikten sonra Marcia'nın önerdiği başka bir yere gideceğiz. Çok güzel bir yer var. Bir gidince sürpriz olsun, ben de çok araştırmadım. Direkt navigasyona girdim. Bir saatlik yolumuz var buradan sonra. Bakalım orada neler göreceğiz. Diğer rotamıza geldik. Neresi? Curacalco. Ben bayağı geldim ha. Bir saatlik yol geldim. Hocam sen bizi dumana boğacaksın ama ya. Üf. Sen çok yavaş gidiyorsun. Ben geçebilir miyim seni?
Abi sen benim dumanımı ye. Kafes içindesin. Klimanı açmışsındır. Çiçekler gibi, değil mi? O manzara da güzelleşmeye başladı tabii ya. İşte böyle yollara girince de aman abimize kesişmeyelim. Abi yavaş geç. <laughs> Kaldığım yerden 50 kilometre uzaktayım. Aslında yarın gideceğim yol üzerinde bir yerdeyim. Yani gene bu taraflara geleceğim. Buradan değil de. Aman ey, aman ey, aman ey, aman ey. <laughs> Oh, oh, al, al. <laughs> Ulan bu nasıl çukurlar böyle? Geldik delikanlı, tamam. Okey, çok yoruldun biliyorum. <laughs> Zaten o yoruluyor. Ben ne yorulacağım? Ha buralarda tesis mesis tarzı şeyler var. Baksana restoran gösteriyor burada. Daha neler. Ha tamam. Kurakalko. Pointe Kurak. Evet. Geldim bize Kurakalko da. Bu mu? Ya ne bileyim böyle aha da of. Yaklaşık bir 50 metre var herhalde. Yok. Yani aşağı yukarı. Hola.
Hola, hola, ¿cómo le va? ¿Largo el viaje?
Traveling.
Sí.
No Spanish.
Ah,
<laughs> English. Ha.
una cascada, una cascada.
Ha.
Una de esas.
Ha.
Y hay dos.
Ha, oradan da aşağıya akıyor. Oo, oradan şelale akıyor. Nereden görebilirim? Where can I see? Look.
No.
No, yok mu?
Llega como hasta por ahí.
Ha.
Igual
Ha, vadi var orada.
la distancia es corta.
Walking or moto can go? Moto?
¿La puede dejar más arriba?
Ha ha.
Se puede estacionar más arriba. Dejarla señal
No sinyal, no sinyal. Dolayısıyla no translator. Okay, okay, no worries. <laughs> Ne yapalım, buraya kadar gelirdik. En azından bunu görmüş olduk. Hi. <laughs> From Turkey.
Ya, Turquía.
İstanbul, yeah. Moto can go or just be?
No, caminando.
a pie, a pie.
Ha.
Caminando.
Ha, just okay. Park, where park?
Sí, pues la puedes dejar aquí o la puedes dejar un poquitito más arriba.
Más arriba creo.
Ha.
Arriba.
Más arriba, más seguro.
Ha, here or?
Sí.
Ha. Sen de yürüyerek gidiyor. Okay. <laughs> En son anlaştık. Dedi ki yok, motorla oraya inemezsin. <laughs> Zaten yürüme yeriymiş. Vatandaş iniyor. Motoru buraya bırak dediler. Şimdi soracaksınız, bırakacak mısın? Tabii ki bırakacağım. Bu abi dağ başında kim gelip de buraya motoru? Ama tabii ki şöyle yapacağım arkadaşlar, bakın. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şimdi bakın içi bomboş. İçi bomboş. Bunları koyacağız içine. Ki kaskı buraya koyabilirim. Yani maksat kapatalım. Öyle hani kapıyı kilitli tut, komşuyu hırsız tutma derler. Yani motorla olur mu dedim. Hayır dediler. Şuraya gelmişim ben motorla. Niye oraya park ettim? Nasıl? Durduğu yer.
Alıp götürürler mi? Zannetmiyorum ya. Ya var ya, sizin yaptığınızı ben bile yapmam ya. Üf, beni yürütüyorlar buradan. Ya sen de bir git bak gel değil mi? Abi yukarıya yol gidiyor. Dedim ki, dediler ki hayır buradan gitmen lazım gibi işaret ettiler ya. <laughs> Dedim ya Tarzanca ancak bu oldu. Ya niye buraya kadar bir daha geleyim? Üf, hadi hadi. Çantalar var. Buradan nasıl geçeceğiz biz? Ne yapacağım peki? Buradan nereye ineceğim? Bunlar nereye yürüyorlar acaba ya? Yukarı mı gidiyorlar? Ya hocam ya vallahi ya yanlış yönlendirdiniz beni ya. Geçtim köprüye bak. Çantaların olduğunu unutma Alim. Yanında çantalar var. Yani çok sola yaklaşma da. Ya yok ya yok kardeşim, sen nereye gidiyorsun ya? <laughs> Yani bu yol yukarı çıkıyor. Ben yukarıda değil aşağıda olmalıyım. Vallahi yok abi, bu koca motorla sen buralara giriyorsun. Nasıl çıkacaksın? Anam anam. Hii, anam. Lan. <laughs> Ya Ali var ya. <laughs> Oğlum ya. Olsun, biz motoru şu motoru şuraya park edelim. Tamam mı? Bakın ailenizin gezgini nerelerde dolaşıyor. Hocam ne yapacağız şimdi? Burada inecek miyiz? Tamam, burada bir şey yok ki. Abi şuna baksana. Pelteleşmiş. Buradan bir yere çıkar mı? Hadi gidelim. Sanki birileri ayak izi yapmış gibi buraya. Bakın bir patika olmuş. Yani bundan sonrası için kuş olmamız lazım. Nereye gidiyorsun abicim? Evet, gördüğünüz gibi dağlarda, taşlarda, ovalarda yuvarlanıyoruz. Şimdi şöyle oturayım, şu ayaklarımı çekerteyim de şu suya sokayım değil mi? Gördüğünüz gibi ailenizin gezgini Llaima volkanıyla başlattı ve harikulade bir şelale öncesinde devamı şelale. Oraya gidemiyorum maalesef. Bitirdik. Bugünkü videoda burada noktayı koyuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. <clears throat> Abone olmayanlar lütfen abone olsun. Ayrıca katılan tüm dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlarımızdan da destek bekliyorum. Biliyorsunuz bu katıldan gelen bütün bağışları ben olduğu gibi sivil toplum kuruluşlarına bağışlıyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.